Günaydın. Annemi ve babamı uyandırayım. Evet, şimdi uyandırayım. Anne, baba uyanın, sabah oldu. Ay günaydın. Günaydın. Kahvaltı hazır mı? Kızım daha yeni uyandım. Ne kahvaltısı Allah Allah. Hazırlıyorum hemen. Kızım kardeşlerini uyandır. Tamam. Uyandırıp geliyorum. Evet, şimdi kardeşlerimi uyandırabilirim. Kardeşlerim, kardeşlerim, Ülkü, Selena'da, Öykü, hadi uyanın. Ne oluyor ya? Sabah sabah. Ülkü sabah oldu, sen de hala uyuyorsun. Uyan artık. Tamam tamam. Bu ses ne ya? Bu ses ne? Yine mi uyandınız? Sabah sabah. Selena'da kardeşim uyan. Abla bizim yemeğimiz nerede? Hazırlanıyor. Ben geldim. Çocuklar bekleyin, hemen sizin mamalarınızı hazırlıyorum. Evet, birincisi hazır. Şimdi ikincisine geçiyorum. Evet, biberonlar hazır. Çocuklar hadi geçebilirsiniz. Geliyoruz anne. Hadi çocuklar mama sandalyelerine oturun. Tamam. Oturduk anne. Tamam. Al bakalım mamanı. Al bakalım mamanı. Al bakalım mamanı. Hadi şimdi güzel güzel için. Şu sütü de yerine koyayım. Süt yeri şuradaydı. Tamam, yerlerine koydum. Hadi çocuklar sütünüzü için. Ülkü ve Öykü içmiş, sen hala içemedin sen da. İçsene şu sütü ya. Sen üstüne mi döktün? Ben sana yapacağımı biliyorum. Gel gidiyoruz. Gel bakalım sen gel. Ben sana yapacağımı biliyorum. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Hadi geç buraya. Kapıyı da kilitliyorum. Evet kilitledim. Artık orada kalırsın. Beş saat geçtikten sonra seni oradan çıkartırım. Anladın mı beni?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.